Hadi gelin birlikte depremin işleyişine bir göz atalım. Dünyanın yüzeyi aslında dev bir yapboz gibidir. Bu parçalara tektonik plakalar denir. Sürekli hareket halindedir. Birbirine yaklaşma, uzaklaşma, yanal kayma şeklinde gerçekleşir. Levhaların hareketi çok yavaştır. Yılda birkaç santimetre. Ancak bu küçük hareketler bile zamanla muazzam gerilim birikimlerine neden olur. Yer kabuğundaki iki plaka uzun süre birbirine baskı yaparsa bir süre sonra bu gerilim kayalar arasında birikir. Kayalar daha fazla dayanamaz hale geldiğinde bir anda kırılır ve biriken enerji boşalır. İşte bu enerji boşalması depremi başlatır. Deprem sırasında açığa çıkan enerji sismik dalgalar şeklinde yayılır. İlk hissedilen P dalgasıdır, yani primary. Boyuna bir dalgadır. Yani sesi andırır. Sıkışma ve gevşeme şeklinde ilerler. Hem katı hem sıvı ortamlarda hareket edebilir. Yüzeye ulaştığında zemini ileri geri sallar. Deprem anında hafif bir sarsıntı ya da çatırdama hissi varsa bu genellikle P dalgasıdır. S dalgası yani secondary, P'den sonra gelen dalgadır. Enine bir dalgadır. Yani yukarı aşağı ya da sağa sola hareket ettirir. Sadece katı maddelerde yayılabilir. P dalgasına göre daha yıkıcıdır. Depremin esas sallantı kısmı genellikle S dalgasıyla başlar. Surface dalgaları yani yüzey dalgaları derinlikten gelen P ve S dalgalarının yüzeyde etkileşime girmesiyle başlar. Yer kabuğunun yüzeyinde hareket eder. En yavaş ama en yıkıcı dalgadır. Zemini bir dalgalı su üzerindeki kayık gibi yukarı aşağı sağ sola hareket ettirir. Binaların ve yolların çökmesine en çok bu dalgalar neden olur. Her depremde P ve S dalgaları mutlaka olur. Yüzey dalgaları ise her zaman oluşmaz. Bu dalgaların oluşup oluşmaması depremin derinliği, enerjisi ve yer kabuğu gibi özelliklere bağlıdır. Depremler doğal bir gerçektir ama bilgi ve hazırlık hayat kurtarır. Siz de deprem hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.